Na pata Ben de varsa ben de var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi mervelerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. çok kötü bir şey ölebilirsin Kanmam yalancı yaşlara Dubai'ye 58 tek manzara Akto felaket Bursazlara bebeğin görüşürüz sonraki yazlara Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap Marina Sap Marina Kulüpte <laughs> hep show yaptım Muetleri ona hep patlattım Full manita full manita <laughs> <laughs> İncin top oynar oynar orada Kızlar neredeler hepsi burada Lebulce 5 bak gözler onda <laughs> Sağlam çek araba Honda www.bomba nokta bomba. Yakalarım güzelim benden kaçma oldu kalbimiz paramparça parça, 5 baba Hiç bana rakip yok artık anla onlar Bana bakarlar camdan anca İsmeme gerek yok benim aşkım Doğuştan hazır bünyem ona Doğmuştum ben mahallede aşkım Gördüm senin gibilerini çoktan Tatilden sonra ara beni aşkım Aladdin'e sildi lamba satarsam Alatine sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap marina Sap marina yeah, Kulüpte hep show yaptım Muetleri ona patlattım Full manita Full manita Sap sap marina Sap marina sap sap marina Sap marina